Drama Adası'nın bir önceki bölümünde kampçılarımız define avına çıktılar ve bendenizin de korsan kılığında performansım çok etkileyiciydi. Ama bu sıradan bir define avı değildi. Bazı kampçılar define için canlarını bile ortaya koydular. Jeff ise midesini ortaya koydu diyelim. Çoğu insanın kusacağı bir şey yapmayı başardı. Ve sonunda kampçılar gördüler ki define olarak kazandıkları şey çabalarına pek değecek türden şeyler değildi. <laughs> Ne yapalım? Tabii Heather hariç. O kim bilir kaçıncı kez dokunulmazlık ödülünün sahibi oldu. Elenmekten kurtulmayı bu sayede başardı. Bu arada Gwen ve Trent'in aşk treni Heather'ın oyunuyla bir an için raydan çıkıverdi. Ve güme giden ne yazık ki Trent oldu. <laughs> Utanç iskelesine adım atacak bir sonraki kampçımız kim olacak? Kim kendini kaybedecek? Kim yemeğinden olacak? En şoke edici bölümümüz için ayrılmayın. Drama Adası başlıyor.
Sevgili ailem, ben iyiyim. Hep aklımdasınız. Geleceğimi sorardınız. Artık bence bu çok açık. Ünlü olmam lazım. Güneşe yakın oturacağım. Çantanı topla çünkü başaracağım. Yoluma hiçbir şey çıkamayacak. Bu bir gün olacak. Çünkü ünlü olmam lazım. Na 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 na. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım.
Dün akşam ödül olarak üzüm suyu verdikleri için o kadar sevindim ki Heather. Kesinlikle en sevdiğim. Bu adada en çok özlediğim kesinlikle buydu.
Buna inanamıyorum. LeShawna giysilerimi parçalamış. Bunu bana mutlaka ödeyecek.
Sen de Gwen'in sevgilisini çaldın. Bu da oldukça ağır.
Sen sus.
Ah!
Bu şekerli suyu nasıl içiyorsun?
Heather adadaki en yakın arkadaşım. Yani tamam, ayakkabılarımı çalıyor, giysilerimi alıyor, bana isimler takıyor. Ama Erikalar bunun içindir. En iyi kız arkadaş.
Arkadaşlık umurumda değil. Bu dünyada bir çobanlar vardır, bir de koyunlar ve Lindsay tam bir koyun. <laughs>
Bence bana ve stratejik fikirlerime çok saygı duyuyor.
Parmak arası terliklerim ondan daha akıllıdır. Yine de şimdilik işime yarıyor. Yanımda dursun. İhtiyacım kalmayınca nasılsa atarım gider.
Bak tatlım, Trent'i artık kafandan atmak zorundasın.
Biliyorum. Yine de şimdiden onu çok özledim.
İyi ama güzelim, <laughs> kırık bir kalbi iyileştirmeye en iyi ilaç intikamdır.
Bugünkü yarışmamız herkesin çok iyi bildiği eski bir oyun, yani saklambaç. on dakika içinde saklanacaksınız ve Şef Hatchet sizi bulmaya çalışacak. Kendisinin ordu geçmişi ve insan avı konusunda üstün becerisi bu oyunu sizler için son derece zor kılmasını sağlayacak çocuklar.
O su tabancası ne oluyor?
Sığınma yeriniz can kurtaran iskemlesi. Şef sizi bulunca üstünüze su sıkmaya çalışacak. Ondan kaçmayı başarırsanız koşup buraya sığınabileceksiniz demektir. Ama sizi yol üstünde yakalarsa fena ıslatacak.
Uhu, üstümüze su sıkacakmış yani, öyle mi? Ödüm patladı.
Onlara bir sunum yap şef, hadi. Benimle değil dostum.
Peki bu oyun nasıl kazanılıyor?
Üç seçeneğiniz var. Bir, saklandığınız yerde bulunmamaya çalışın. İki, şef sizi ıslatmadan sığınak yerine ulaşın. Üç, yakalanırsanız şefin diğerlerini de bulmasına yardım edin. Bunlardan birini yapan dokunulmazlığın sahibi olur. Anlaştık mı?
Şey...
on dakikada saklanmalısınız. Hadi.
Aa!
Ee, Lindsay, örtünün altına saklanmaktan daha iyisini yapamadın mı acaba?
Kandırdım. Bu benim yatağım değil bir kere.
Ee, Şef Hatchet!
Aa! Aa! Aa!
Tık tık.
Kim o?
Dünyadaki bütün seyirciler.
Dünyadaki bütün seyirciler mi?
Eğer niyetin yakalanmamaksa o zaman bundan daha iyisini yapman gerekecek canım. Kesinlikle yakalanacak.
Oh! Şşt! Merhaba çocuklar. Nefis bir saklanma yeri. Evet.
Çocuklar dinleyin. Başımız dertte, tamam mı? Adada altı kıza karşı sadece dört erkek kaldık.
Biliyorum. Güzel oldu. Oha!
Hayır süper zeka, bu kötü oldu. Çünkü fark ettiyseniz eninde sonunda büyük ihtimalle bunu onlar da görecek. Ve o zaman da bizleri teker teker vuracaklar. Bu konuda bir şey yapmamız lazım.
Ama iyi anlaştıkları söylenemez dostum. Bu sabahı hatırla. Hmm.
Ah! Sıcak suyu kim açtı kızlar?
A, affedersin.
Gel buraya.
<laughs>
Aa, bilemiyorum çocuklar. Bridget ve ben kaynaştık gibi bir şey. Onun olmadığı bir güç birliğine katılmam kötü olur.
Size kadınlar hakkındaki gerçeği söyleyeyim. Hepsi kardeştirler ve zor şartlarda birbirlerini daima kollarlar. Kızlarla ilgili film izleyeniniz var mı hiç?
Ben ama şey...
Çocuklar şimdi tam zamanı, bir şey anlamayacaklar bile. Onları şaşırtarak alt edeceğiz.
Ama ben pek emin değilim. Ya!
Artık emin misin?
Tamam, tamam, tamam. Kendi güç birliğimizi kuracağız. Ah, vay canına Duncan. Hapishane seni korkutucu bir adam yapmış.
Güzel. Madem aramızda anlaştık, birleşelim ve eğlenmekten kurtulalım çocuklar.
Tamamdır.
Tamamdır.
Ee, sen yok musun?
Aa, çok heyecanlandım. Erkeklerin güç birliği. <laughs> Sevdim bunu. Tam erkek işi. Evet. Gelin buraya.
Pekala dağılın.
Ne?
İlk gelen benim. Burası benim saklanma yerim.
Merhaba Heather. Bu ne tesadüf böyle. Sanki birlikte saklanmak kaderimizde varmış.
Ne? Sen burada ne arıyorsun? Kendine saklanacak başka bir yer bul. Yarışmanın adı saklambaç canım. Grup olarak saklanmaca değil.
Ama...
<laughs> Ah, bu programı çok seviyorum.
Kendine bir çukur kazı istersen kano kılığına falan gir. Umurumda değil. Sadece başka yerde ol.
<laughs> Burası benim mutfağım. Buranın bir diğer adı da yasak bölgedir.
Onu al.
Aa! Aa!
Aa!
Aa! Hepsi. Ha, hay aksi. Sanırım beni duydun. <laughs> Güle güle. Beni asla canlı yakalayamazsın.
Aa!
Minik kokarcalar.
Teknik olarak sprey sıkmama gerek kalmadı ama...
Lütfen, lütfen sık.
Aa, gel bakayım buraya.
Vay canına, ya ben fazla güneşte kaldım ya da bu kuş benimle konuşuyor.
Ha, sen benim saklanma yerimde ne arıyorsun?
Ne, senin yerin mi? Hayır, burası benim. Buraya çıkmak ne kadar zor. Haberin var mı senin?
Bak, arkadaşız tamam ama...
D J, iyi misin? Aa! Oh, yine popo üstü çakıldım.
Evet çocuklar, sizi yakaladım.
Heather, aklıma bir fikir geldi. Madem onlar iki kişi, birini ben bulmuş olayım. Dokunmazlık ikimizin olsun.
Benim de aklıma bir fikir geldi. Kendin ara bul.
Oh.
Ah! Ben Owen'la D J'yi kulübelerinde buldum. Yani dokunulmazlık kazanmış olmalıyım. Burada işim bitti. Gwen, yine çok berbat görünüyorsun.
İşin bitti evlat.
Duncan nerede saklanıyor merak ettim.
Ben nereden bileyim? Duyan da erkekler olarak ayrı bir güç birliği falan yaptık sanacak. Ya tamam, onlar kurdular ama ben olayın bir parçası değilim. Tamam, çözdün beni. Bir güç birliği var ve ben de katıldım. Sana söylememem gerekirdi ama söyledim işte. Tamam mı? Mutlu musun?
Vay canına, seni konuşturmak ne kadar da zor oldu.
Ya evet, tamam tamam, yakaladın beni. Yeter.
Çocuklar, herkes tamam galiba.
Peki Leşavna nerede?
Leşavna, her yeri aradım. Suda.
Nerelerde kaldın şekerim?
Pekala kampçılar, oyun bitti. Aranızdan bir zavallı seçip eve yollayacaksınız.
Oradan bizi iyi duyabiliyor musun?
Evet.
Seni dışarıda bıraktığımız için kusura bakma tatlım ama koku dayanılır gibi değil.
Sorun değil. Sizi anlıyorum.
Erkekler bize karşı birlik olmuşlar ve her ne kadar kendimi ayrı tutmayı istesem de kazanma şansımız olsun istiyorsak grup olarak davranmalıyız.
Ben en iyisi Duncan'dan kurtulmak derim. O kötü biri. Bunu yüzüne de söyleyebilirim.
Bana uyar kızlar. O küçük sabıkalıya hiç güvenmiyorum.
Güven demişken ben de Owen'a güvenmiyorum. Sürekli mutlu mutlu sırıtıyor. Hem çok yapay hem de çok ürkütücü. Bence onu eleyelim. Lindsay?
Owen, evet.
Ama Owen bu adadaki en iyi kalpli insan ve çok da güzel canasta oynuyor. Siz hiç oynamış mıydınız? Çok eğlenceli.
Bu bir eleme oyunu hayatım. Eğlenmiyoruz. Yarışta kalmak için birini oy birliğiyle yollamamız gerek. Hey! Sen de bizimle oy ver Izzy. Senin eyikaların oluruz.
En iyi kız arkadaşı. Tamam.
Oyunu aldıktan sonra tekmeyi vurur ama.
Doğru. Vurur. Au! Pekala. O oje sınırlı sayıda üretilmişti. Bir tane daha alma imkanım asla olmayacak. Artık düşünüyorum da galiba Heather aslında hiç de öyle iyi bir insan değilmiş.
Bizimle misin?
Hayır.
Tamam. O zaman başının çaresine bakarsın.
Pekala.
Anlaştık değil mi? Bridget'i gönderiyorum.
Hayır dur. O bizim hala işimize yarayabilir.
Ha, öyle mi? Şu anki kokusunu çok sevdin galiba.
Neden Heather'ı yollamıyoruz ki? O hepimize kötü şeyler yapmadı mı?
Gönderemeyiz de ondan. Yine dokunulmazlık kazandı ya. Üstelik Bridget'i herkes seviyor ve çok da iyi bir sporcu. Bir daha fırsat bulamayabiliriz dostum. Bridget'in gitmesi için oy verecekler. İşte bu kadar. Yaşasın erkeklerin güç birliği. Jeff?
Tepside sadece iki tane yumuşak şeker kaldı. Üçünüze de çok sayıda oy geldi. Biriniz evinize gidecek ve buraya hiç dönmeyecek. Asla. Ve sıradaki şekerin sahibi... Owen.
Harika.
Ve gecenin son yumuşak şekerinin sahibi de... Duncan. Pekala. Gerçek bir şok yaşadık. Yani ben bile şoke oldum. Sonucu bildiğim halde.
Bridget, seni çok özleyeceğim.
Ben de. Benim adımı söylemedin değil mi?
Asla.
Söylemedin mi?
Senin adını nasıl söylerim? Sen sevgilimsin.
Aa, sana inanıyorum.
Ee, tamam. Güle güle.
İyi geceler çocuklar.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi uykular Jeff.
Ha, tamam. <laughs> İyi geceler.
The mom and dad, I'm doing fine. You guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be famous.